En unutulmaz CEO cümleleri. CEO'su, her zaman yapmaya biraz da hazır olmadığım şeyler yaptım. Bence insan bu şekilde gelişir. Vay, bunu yapabileceğimden emin değilim dediğiniz zamanlarda kendinizi zorlarsanız bir ilerleme kaydedersiniz. Bazen bu gerçekten harika bir şeyin ye. CEO'su, denge mükemmel sonuçlar verir. Böyle bir şey yoktur. Bu yanlış bir beklentidir. Hayatınızda öncelikleriniz ve katmanlarınız olacaktır. Bunları nasıl bütünleştirdiğiniz ise gerçek mutluluğu bulmanın yoludur. Mashabe CEO'su, aslında K. Mark Zuckerberg, CEO'su, hemen hemen her gün kendime şu soruyu sorarım. Yapabileceğim en önemli şeyi mi yapıyorum? Yardım edebileceğim en önemli sorun üzerinde çalıştığımı hissetmiyorsam, zamanımı harcadığım şey tatmin etmiyor. İşte bu şirket de tamamen bundan ibaret. CEO'su, ölümüne korkan, bahaneler uyduran ve şimdi doğru zaman değil deyip bir girişimci düşünün. Doğru zaman diye bir şey yoktur. Ben teknolojinin patladığı zamanlarda konfeksiyon imalatına başladım. Bir düşünün yani. İninizden çıkın ve bir şans gidip kendi işiniz. Tim CEO'su, hayat kırılgandır. Yarının bir garantisi yok. Bu yüzden sahip olduğunuz her şeyi kullanın. CEO'su, tutku olmadan enerjiniz olmaz ve enerjiniz yoksa hiçbir şeyiniz yok demektir. CEO'su, kural 1, asla para kaybetme. Kural 2, kural 1'i unutma. RCA CEO'su, hiçbir insan işini sevmeden başarılı olamaz.